Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, acil durum videosuyla karşınızdayım. Şimdi Bitcoin'de bir düşüş geldi ve altcoin'leri de birlikte düşürdü. Yani durum nedir bir değerlendirelim arkadaşlar. Öncelikle sakin olalım, soğukkanlı olalım. Sabah mesela ne anlattık biz? Ee, bu yeşil çizgiye kadar düştük. Buralarda tutunuyor. Yani bir tepki yükselişi gelebilir diye anlattık. Geldi de tepki yükselişi ama kutuya kadar geldi. Bu kutu neydi? İki gün önce çizmiştik birlikte biliyorsunuz. Kutuya kadar gitti. Kutuyu kıramayınca tekrar düştü. Şimdi durum nedir? Bu yeşil çizginin altındayız şu an. Yani bu yeşil çizginin kırılımı dört saatlik kapanışla teyit edilir normalinde. Şimdi elli dört bin üç yüzdeyiz arkadaşlar. Çizgi nerede? elli dört bin altı yüz altmış. Yani bizim elli dört bin altı yüz altmış, hatta yetmiş yapalım arkadaşlar. Üzerinde bir dört saat kapatmamız gerekiyor. Yani bu dört saat üzerinde kapatırsak böyle, o zaman üzerinde kapatmış olacağız. Kırılım teyit edilmeyecek. Ama kırılım teyit edilirse o zaman potansiyel diyorum, bakın kesin demiyorum. Potansiyel olarak mavi çizgiye düşebilir. elli iki bin dolar bölgesine geri çekilme görebiliriz. Bu mavi çizgide kırılırsa elli iki bin dolar, o zaman elli bir bin dolar potansiyeli var arkadaşlar. Ona göre pozisyon alın. Şimdi bir trend var. Nedir o mesela? Düşen trend değil mi? Şu an düşen trenddeyiz. dört saatlik grafiktir bu. Yani tepeler alçalıyor, dipler de alçalıyor. Aynı bu şekilde bakın, alçalan tepe, alçalan dip. Bariz bir düşüş trendidir. Yükselen trendde ne görürüz? Bunun tam tersini. Yani yükselen tepeler, yükselen dipler görürüz. Şu an düşüş trendindeyiz. Ve düşüş trendi nasıl biter? Yükselen tepe yaparsak biter arkadaşlar. Yani bizim yükselen tepe yapmamız gerekiyor acilen. elli altı bin iki yüz üzerinde dört saat kapatmamız gerekiyor en azından arkadaşlar. O zaman yükselen tepe yapar, düşüş trendinden çıkar diye düşünüyorum. Hem öyle bir, bir şey, bir durum olur, hem de atıyorum şu düşen trendi de kırmış olur. Yani bu o kapanış gelmedikçe elli altı bin iki yüz üzerinde dört saat kapatmadıkça dikkatli olun arkadaşlar. Düşüş trendinde olduğumuzu unutmayalım dört saat grafikte. Şimdi hareketli ortalamaları açalım. Şöyle. Son ortalamaya kadar düştük sabah. Tepkisi aldı. Şu an bir daha son ortalamaya düştük. Ve kırmaya çalışıyor arkadaşlar. Umarım kırmaz. Günlükten bakınca da günlükte de M A onun altına gitti. M A elli beşin altına gitti. Yani bu şekilde gün kapatırsa diğer hareketli ortalamamız elli bir bin altı yüz elli seviyesinde. Orada da önemli bir desteğimiz var arkadaşlar. Şimdi haftalık grafiğe gidelim. Bakın haftalıkta görüntü bu şekilde. M A on kırılmıştı. Geçen hafta retest haftası oldu. Üzerinde kapattı. Şimdi tekrar altında. Yani arkadaşlar tekrar bu haftayı bu şekilde kapatırsak diğer sarı ortalamaya bile düşme riski var. kırk altı bin dolar bölgelerine.
Yani Bitcoin düşünce ne görüyoruz? Bütün altcoin'ler düşüyor değil mi? Yani ona göre pozisyon almak lazım. Şimdi dominansa gelelim. <clears throat> Arkadaşlar dominans yani aylardır beklediğimiz yere geldi arkadaşlar. Yani <laughs> nokta atışı geldi ama maalesef altcoin rallisi gelmedi. Şimdi çizgilerimizi açalım. Evet, herkesin aylarca merakla beklediği benim mor çizgim biliyorsunuz. Yani nasıl çalıştı arkadaşlar? Nasıl geldi oraya ya? Nasıl geldi? Bakın iğneye bakın, iğneye. Şöyle göstereyim. Milimetrik mor çizgiye iğne geldi bugün. Ve ne oldu? Altcoin rallisi geldi mi? Gelmedi. Ne oldu? Doge yükseldi. Doge rallisi. Yani paso Doge. Doge'den başka bir şey yok arkadaşlar. Yani nasıl bir piyasa oldu anlamadım gitti yani. Doge mi yapacaktı ralliyi? Yani sadece Doge mi rally yapacaktı? Çok enteresan yani. Şimdi arkadaşlar ne anlatmaya çalışıyorum? Dominans bizim hedefimize geldi. Aylardır beklediğimiz hedefe geldi. Şimdi buradan yükselişe bir geçerse dominans, o zaman altcoin'lerde pek iyi şeyler olmayabilir. Piyasa biraz toparlasın arkadaşlar. Daha net bir şey söyleyebiliriz. Şimdilik Bitcoin direnci kırmadıkça temkinli olun derim. Ha, buradan te- tepki yükselişi gelir vesaire ama yükselen tepe yapmadıkça temkinli olun derim. Şimdi dominans düştü mesela böyle. Altcoin'lerde bir şey görmedik. Yani daha nereye kadar düşecek ki? Rally gelmesi için dominansın düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve düştüğü halde gelmedi. Zaten kafamda şüpheler vardı biliyorsunuz. Son haftalarda biraz şüpheli yaklaşıyordum altcoin rallisine. Yani ben bunları cidden planladım arkadaşlar. Dominansın buralara gideceğini vesaire, geçmiş hareketleri inceledik. Ona göre ilerledik. Her şey güzel gidiyordu. Ta ki dominans yüzde elli beşlerin altına kırana kadar. O saatten sonra para sürekli Dogecoin'e girdi, Ethereum'e girdi. Yani iki üç tane altcoin'e girdi arkadaşlar. Ve diğer altcoin'lere hiç para girişi olmadı maalesef. O yüzden diyorum ki biraz temkinli olun. Dominans buradan yükselişe geçerse böyle altcoin'lerde geri çekilmeler görebiliriz. Ha, devam ediyor mu potansiyel? Her zaman devam eder arkadaşlar ama biz adım adım gideceğiz. Yani öncelikle Bitcoin'da öncelikle Bitcoin'da biz direncin kırıldığını bir görelim arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Hatta kutunun içine girse daha iyi olur. elli altı bin yedi yüz diyelim arkadaşlar. Orayı kırmamız gerekiyor bizim. Üzerinde dört saat kapanış. Bu olmadıkça dört saatte düşüş trendindeyiz. Yani daha açıklayıcı konuşamam. E, ben de bilmiyorum ne yapacağını. Hani nasıl diyeyim? Biz analizciler geleceği göremeyiz.
Keşke görebilsek ama göremiyoruz. Yani biz de trilyoner olurduk öyle bir durumda. Tek diyebileceğim şey düşen trend var. dört saatlikte tepe kırılmadıkça düşen trend var. Şu an çizgimizin altındayız. Normalde bir çizgi kırıldı mı diğer çizgiye düşme riski oluşur. Yani ona göre pozisyonlarınızı alın arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.